Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren Demir. Sevgili dostlar, şimdi bugün aracın muayenesi vardı. BMW Z4'ümüzün. Onun muayenesini hallettik. Yine BMW her zaman gibi tek geçti. Şimdi diğer E90'da. Ben bu BMW'lerde hiç sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Genelde bakımını falan yaptırdığımız için, bir de sürekli kullandığınız bir arabaysa eksiklerini zaten görüyorsunuz, yaptırıyorsunuz. Ben de bugün arkadaşlar araç muayenesinden geçtim. Yani fren hortumları, işte yürüyen aksamı, ufak tefek sinyalleri, farlarında bir problem olmadığı sürece geçiyor arkadaşlar. İşte sis farları yansın, Xenonsa farlarınızın ikisi de yansın. Onlardan bir sıkıntı olmuyor. Şöyle aracımı da size göstereyim. Arkadaşlar şöyle kutlama yapıyoruz. Muayeneden geçtik. Aracı da yeni yıkattım. Muayenede girmeden önce yıkattırmamıştım. Şimdi yıkattım arkadaşlar. Şöyle. Muayeneden. Siyah araba arkadaşlar çok kirleniyor. Şimdi ne yapacağız? Z4'ümüze pastacıyla far temizleme. Onları diğer videoda söylemiştim. Onları yaptıracağız. Bu şekilde araç muayenemizden de geçtik. Dostlar, şöyle bir kahve. Kahvemizi aldık. Shell'den.